Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. <laughs> Bugün Umut'la birlikte Danger Zone atlayacağız. Umut hoş geldin.
Hoş buldum. Evet.
<laughs> Az önce arkadaşlar bir giriş denedim de ya çok garip bir ses çıktı benden.
<chuckles>
<laughs> Değil mi Umut?
Aslında o ses bayağı iyiydi ya.
Belki eğer arkadaşlar orayı tam kayıt alabildiysem oraya koymuşumdur başına da. Yani çok ilginç bir ses çıktı. Ben de inanamadım.
Evet arkadaşlar, Ömer'in bir yıllık arkadaşım, ben bile ilk defa duydum böyle ses.
<laughs> O aynen ya, böyle bir nereden çıktıysa artık ses tellerim böyle ne yaptıysa böyle yağlandı mı abi? Böyle bir garip bir ses çıktı.
Abi,
Ve işte Umut da ilk defa oynayacak bu şeyi, oyun modunu. Bakalım neler bekliyor bizi. Jungle haritası girmeyi hedefliyoruz. 4 dakika içerisinde bulabilirse tabii ki de. <laughs>
çok iddialıyım arkadaşlar.
Evet. Kendisi önceki videoda girememişti ama 5 kill alabileceğini iddia etti arkadaşlar. İspiyonluyorum ama. Hemen ispiklerim böyle de. <laughs> Evet, wallhack kullandığı nedeniyle.
Oyundan attı beni.
<laughs> Bağlanamadı açıkçası arkadaşlar. Az önce girmeyi denedik. Ben girdim, Umut giremedi falan, öyle şeyler oldu. Ulan hadi oyun bulacaksan bul artık ya.
Aynen.
Terbiyesiz. Ulan bu en hızlı bağlananlardan biri ya. Tahmini arama süresi daha hızlıydı bundan. Öyle global olabiliyor. Evet. Evet arkadaşlar, sonunda buldu ya. Ulan terbiyesiz oyun ya. O araları kesmişimdir büyük ihtimalle arkadaşlar. Yani bayağı bekledik. Yani <laughs> siz anlamadınız arkadaşlar.
Reklam yok.
Hani reklam yok yani. Ya yapalım ya, aç kapı artama yaptık birkaç kere arkadaşlar. Artık yani söz ağızdan bir kere çıkar. Neyse hadi başlayalım ya.
Evet, acaba Ömer reklam mı aldı?
Evet, acaba ben reklam nereye alıyorum 590 aboneyi? <laughs>
Belli olmaz. Aha gidiyorum bu sefer bak. Tamam.
Giriyor musun? O zaman tamamdır. Geçen de böyle geldi, sonra hop Umut ayrıldı dedi oyundan falan dedi yani böyle.
Aynen.
İlginç ilginç iddialarda bulundu oyun.
Bu Michael 3210 mu attı acaba bir?
Michael kim ya?
Bu topluluk haritasını yaratan kişi diyor bende.
<laughs> Aha geldin. Dur, neredesin göremiyorum. Oo, ta neredesin?
Bir dakika. Nereye düşüyorum? Ha iyi, yanındayım ya.
Yo, bu şey ya, ısınma bu.
Ha tamam. Abi tablete attım. Şey, açtım.
Tab ha, açıp kapatabiliyorsun tabla. Şey yapabiliyorsun. B'ye basıp bak silah alma şeyi var. Oyunda para kazanıyorsun, para buluyorsun.
Oo.
Silah sipariş verebiliyorsun, drone'la geliyor. Sonra bak aşağıda özellikler falan var. İHA pilotu falan alabiliyorsun. Ondan sonra
Hangi şeyle basıp?
bak en altta B'ye bas. En altta mesela tablet kısmında
Aha.
İHA pilotu yükseltilmesi var. Böyle mor bir çip var.
Ha.
Bak orada İHA geliştirmesi var.
Aynen.
Ya geliştirmeyi ben pek kullanmıyorum ama bazen drone'u kullanabiliyorum. Çünkü mesela drop düşüyor. Dropları drone'la alabiliyorum mesela.
Kapıları neyle açıyoruz Ömer?
E ile.
Ha tamam. <laughs> F'yi denedim lan.
Mesela paraşüt alıyorsun mesela. Paraşütün varsa eğer paraşütü açmak için mesela. Aa, adam geldi.
Paraşüt açmak için.
Paraşütü açmak için şöyle geliyorsun ya, bak izle beni. Şöyle geliyorsun, boşluğa basıyorsun, açılıyor.
Ha tamam.
Öyle. Hadi bakalım gel.
Evet arkadaşlar.
Ben atlıyorum.
Bilgileri aldığıma göre. Nereye attın?
Sen de yanıma atla. Nereye atlayalım biliyor musun?
Rıhtım.
Şu alfa kısmına atlayalım.
Tamam.
Sen de oraya bir yere. Heh, aynen. Bak yandan bir de bir şey seç. Ben bonus keşif seçiyorum. Çünkü daha fazla para kazandırıyor bonus keşif. Mesela şey alabilirsin. Zırh kask da alabilirsin istersen.
Ben zırh kas alacağım ya.
Tamam hadi öyle. Sen öyle yap bence de. Çünkü sen ilk defa oynayacağın için hani ilk saldırıdan şey yapmaya çalış.
Patates olmuyor.
Bir de şey, işin güzel tarafı mesela öldüğünde ben ölmezsem sen tekrar gelebiliyorsun. 3-4 kere.
Aa çok iyi.
Aynen. Tabii oyunun sonuna doğru o da kalkıyor. Hani ölsen bile arkadaşın hayattaysa şey olmuyor. Bu arada ben bir adam gördüm hemen. Bu arada mouse'un tekerlek tuşunun üzerine basarsan bir yeri işaretleyebilirsin şöyle. Ulan sen yanıma gelmişsin.
Aa bu rehineymiş lan.
<laughs> Reyne'yi almana gerek yok ya.
Ulan.
Çok gereksiz bir şey.
Ömer burada zırh kask var.
Heh, onu alabilirim ben, iyi olur.
Bende var galiba değil mi?
Aynen aynen, sende var. Zırh kask varsa alayım ben. Hop, adam var, adam var, yanında adam var. Vur vur.
Lan bu adam mı?
Aynen aynen, düşman bu. <laughs> Adamı yumrukla öldürdüm.
Ulan. <laughs> Adam yanında geziyor, birbirimize dokunmuyoruz. Ne kadar noobuz işte.
Bak mavi, biz birbirimize mavi gözüküyoruz. Düşmanlar turuncu.
Kanka bir bana fena sıktı.
O şey yanda bomba patlattılar. Onun şeyi gelmiştir. Gel gel sen şöyle gel. Ora biraz karışık gibi. Tabletten sarı olan yerlerde adam olduğunu görebilirsin. Sarı olan yerlerde adam vardır. Bak işte boş olan yerlere gidip oraları lootlayabiliriz mesela.
Oha her tarafımızda adam var. Ben kaçıyorum.
Ulan o değil de arkadaşlar. Çok ibretlik öldürdüm ya. Lan heh, USP.
Abi, adama yazık oldu ya.
<laughs> Burada bak cephane var, alabilirsin mermi. Bak.
Adam benimle kavga etmek istemiyordu.
Kardeş payı yapalım. Yarısını ben aldım, fullledim zaten. Sen de yarısını al istersen. Bak orada cephane var.
Aa adamsın.
Silah milah bulabilirsek büyük silah.
Ömer burada bir tane para, ha paraymış.
Oo 5-7 ya, en sevdiğim tabanca.
Bıçak, bir tane de bıçak buldum. Hadi bakalım gel şöyle şuradan gidelim ya.
El bombası buldum, geliyorum.
Biraz para biriktirince de silah milah alabiliriz belki ya da heh.
Ömer kanka kayıya gittin mi?
Yo.
Kayıkta bir şey var.
Ben bu bölümü tam bilmiyorum ya. Ya Black Site. Aa, burada paraşüt var, alacaksan al.
Aa. Kanka bu para çantası nasıl alacağım? Yumruk atıyorum olmuyor. Ha yumrukla tamam.
Ha yumrukla da yapabilirsin. E ile de teker teker alabilirsin.
Tamam aldım.
Tamamdır. Gel gel hadi şöyle gidelim. Buraya birazdan sanki gelecekler gibi bir his var ama. Neyse gelirlerse vururuz ya diye düşünüyorum ama bilmiyorum.
Abi bir iyi silah bulamadım ya.
Aynen ben. Aha buldum. Burada silah var bir tane. Dur bakayım. Ne çıkacak? O MP9 güzel.
İyi Ömer yakınımızda kimse yok kanka.
Mermi de buldum şöyle. Biraz bunu aldım. Çünkü bu taramalı bayağı mermi harcar. Bu arada mermi falan da şey yapabiliyorsun.
Güzel güzel.
Çağırabiliyorsun.
Sipariş mi?
Ha, sipariş edebiliyorsun.
Ha, iyi.
11 düşman kaldı hemen zaten. 11 düşman da şey yapabiliriz. Bak şurada bir silah kutusu daha var. Ona gidelim. Onu da sana alalım. Gel gel. Nerede abi? Bak tablette gözüküyor aslında kutunun yeri.
Ha orası ha tamam.
Aa, aynen bak burada varmış. İlk atladığımız yerde varmış. Bak bu da sana olsun. Bu silah da senin olsun. MP7 çıktı ha, güzel silah.
Öyle mi?
Aynen bak şurada bedava parayı da alalım. Tamamdır.
Aa drone gel. Bak bak.
Drone işte o sipariş götürüyor. Onu mesela izlesen adamın bulabilirsin ama çok hızlı gidiyor. Aa, adam var burada. İçeride adam var. Aha vurdum. <laughs> Oh bayağı para çıktı ha.
Abi süpersin. Arkadaşlar Ömer affetmiyor ya.
Aa, burada MP5 var. Bakayım Oo, bunun bayağı mermisi var. Bunu sen al istersen.
Aa,
MP5 var.
nerede kanka?
Bak attım.
İçeride mi?
Dışarı attım. <laughs>
Ulan nereye gitti tam? Lan suya gitti lan.
Suya mı gitti? <laughs> Yani onun mermisi çok diye onu aldım.
Tamam.
Yoksa MP7 ile aşağı yukarı aynıdır. Hatta MP7 bir tık çok az bir tık daha iyidir ama onun daha fazla mermisi var diye verdim onu sana. Bak burada paraşüt var, al istersen. Kullanırsın.
Kanka zırhın tam mı?
Ha tam benim. Abi böylelikle ikinci kelime.
Nerede kanka paraşüt?
Bak bak şurada. Bu tekerleğin üstüne şey yaparsan ha, basılı tutman gerekiyor E'ye almak için.
Ha tamam of.
Tamam, şimdi paraşütün var bak, bir yerden atlayabilirsin mesela. İstersen onun da antrenmanını şurada yapalım hemen.
Kanka silah var, oraya gidelim mi? Gerçi önümüzde adam var kanka.
Silah mı? Aa, supply drop geliyor. Aynen, buralar çok tehlikeli. Bence oraya gitmeyelim. Oraya çok geliyorlar Umut. Ya orası şey gibi.
Öyle mi?
Ne bileyim, PUBG'nin school'u gibi bir şey. Buralar da aslında öyle. Buralar genel olarak şey. Bak havadan ikmal paketi düşüyor. Bundan güzel silah geliyor. Bunu alalım. Şu havada düşen var ya. Ama herkes ona gidecek. Biraz tehlikeli oluyor o yüzden.
Olsun olsun gidelim.
Hadi bak. Aa, buraya geliyor. Ya pusuya düşmediğimiz sürece sıkıntı yok da. Keşke.
Aa alan geldi.
Alan geliyor ya. Ne geldi?
Oha.
Hop, adam geldi.
Lan Allah belanı vermesin ya.
Uuu, son anda öldürdüm.
Kanka süpersin. Can bas kanka can.
Sen hemen gel, hemen gel.
Nasıl geliyorum?
Bir yere hemen süren dolunca hemen gel.
Geldim geldim geldim.
Heh, tamam.
Oğlum nerede lan o?
Şurada, şurada.
Aa silahım yok.
Tamam, bunu da aldım. Ah, bunun arkadaşı da geldi. Lan ne çok kişi geldi buraya. Lan flash'ı kendim attım, kör ettim.
Kanka geldim yani.
Geldi geldi, adam burada. Pompalısı var, biraz uzak dur istersen. Geldi soldan. Ateş attığım yerden.
Kanka ben de burada.
Dur, geliyorum geliyorum.
Bak bana bakıyor.
Tamam, geliyorum. Tamam, öldürdüm. Oh be.
Çok iyi.
Oo, FAMAS var. Ben bu FAMAS'ı alırım abi. O drop'tan ne çıktı ya? Sen alabildin mi onu?
Yok kanka ben alırken patates oldum.
Ha, doğru.
Yaz kanka yerde 200 silah var bak bir.
Evet bak, uzun namlulu bir silah olması lazım ondan çıkan. Dur bakayım. Bu arada bunda mermisi az ya.
Aa bunun mermisi bitmiş.
Lan nereye gitti oğlum bunu? Aa, uçmuş. Aa, sınır geliyor, sınır geliyor. Kaç kaç kaç.
Lan ya. Neyse. 30 mermim var ya.
Şundan mermi alalım.
Aa Ömer önümde önümde.
Ney var?
160 yönü. Düşman düşman. İki kişi var bak.
Ulan keşke oraya yakmasaydım ya.
180 oldu şu an.
Düşman mı var? Tamam.
Aynen aynen.
Benim bayağı param varmış ya. Ben biraz bir şeyler alayım. Mermi falan getirtiyorum ben. Bir de
Kanka benim de 5000'im var da nereden alıyoruz? Taptan mıydı?
B'ye bas. Aha, adam. Vurdum biraz.
Aa FAMAS. Abi FAMAS alırken tek yedim. Snipe var. Dikkat et Ömer. Kanka 15 saniye var.
Ha, o zaman. Tamam, ben seni bekleyeyim, riske atmayayım. Dronlar da gelsin hem bir.
10 saniye.
Teslimatlarımı alayım. Eyvah, şu adam orada. Şu arkaya kaçayım da orada alayım. Adam geliyor çünkü. Hadi bırakın dronlar. Ha.
Abi artık yeniden konuşlanma hiç olmayacak. 11 saniye sonra. İyi geldin ya, artık ölmemeye çalış, tamam mı? <laughs>
Dur kanka, famas alayım.
Ben sana zırh getirttireyim. Benim param bayağı var. Ben bir tane zırh getirttiriyorum sana.
Kanka bende de para var ya. Ben zırh alırım. Sen kendine de al.
Tamam ben aldım. Sen almana gerek yok ya. Sen harcama yani.
Cephane de alayım.
Bir tane de 5-7 için cephane alabilirim belki, aynen. Evet, bu arada 5 kill almışım.
Ben de aldım, dur bakalım.
Gayet güzel. Senin 5 kill'lik hedefi ben şey yap.
<laughs>
Bak gel, zırhını getirttirdim. Zırhım burada.
Kanka ben de aldım, ben de.
Hadi be. Ha, o kadar dediydim. Neyse tamam, sıkıntı yok. Paramız var hala. Bir de oyunun sonu zaten. 4 düşman kaldı. Neredeler abi? Oo, sınır bize geliyor. Kaçmamız lazım.
Oha, çok pis canımı götürdü lan.
Evet, sınır öyle yapıyor ya. Kaç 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 kaç. Anam suda kaldı.
Kanka
Aa, adam var şurada.
sağlık hizmeti aldıydım. Boşa gitti ya.
Niye?
Alamadım, sınırda kaldı.
Ah be, ben de bir tane mermi sınırda kaldı da sıkıntı yok ya. İstersen getirttireyim yoksa.
Kanka bende 25 mermi var ya.
Şey, mermi de getirttirebilirim, sağlık şeyi de getirttirebilirim.
Kanka istersen bir mermi getir.
Tamam, mermi getirttireyim abi hemen. O adam var. Oo, helal.
Arkadaşlar demiştim patates ederim diye.
Vallahi helal olsun. Ve keleşi var adamın. Sen benim faması mermisini alsana. Ben bak yerde şurada.
Kanka nerede? Famas bir mermi.
Bak şurada. Ya aa, adam geldi. Yok pardon, drone'muş. Korktum. Bir adam kaldı, bir adam kaldı.
Kanka,
Onu da alırsak yeniyoruz. Ay sana vurdum. Bak sen şu famasın mermisini al. Ya şuna E'ye
kanka ben de mermi söylüyorum.
bak, hayır hayır, şuna E'ye bas sen. Mermi almış olacaksın. Şuna E'ye bas bir kere.
Dur.
Heh, bak şimdi mermisini aldın değil mi?
Ha, aldım aynen. Oo, bayağı güzel oldu.
Abi adam şuralardan gelecek bu arada. Tabletten baktım. Abo abo abo. Sınır bize geliyor. Çok açıkta durmayalım da adam bir yere pusmuş olabilir. Hadi Umut, alabiliriz bunu. Bir adam aha, adamı gördüm. Bak şurada.
Allah belanı vermesin, aldı beni.
İşaretledim adamın yerine. Ha.
Kanka beni aldı. Her şey sende bitiyor.
Hadi be. Tamamdır. Hadi bakalım. Ona gücümüzü gösterelim.
Evet, Ömer pro modunu aldı.
Ah be ulan.
Ulan.
Hayır, şanssızlık çok kötü. Şey oldu, tam şeyden çıkacağım zaman çıktı ya. Yani timing yedim adamdan.
Kanka alanı ona verdi ya.
Evet, bir de o yönden de şanslıydı. Ki kaç vurmuşum bir dakika, birazdan göreceğiz. Vuramadığımı hissediyorum ama. Evet, hiç vuramamışım.
Kanka vuramam.
Ya çünkü dediğim gibi o tam şeyden çıktım ya. Neden onun ismine... Lan pencerenin ismi aklıma gelmiyor. <laughs> Pencereden çıktım ya. Tam pencereden çıkarken şey oldu. Adam çıktı. O çok kötü talihsizlik oldu. Aslında normalde çıkmam da. Lan dedim adam çıkmıyor çıkmıyor. Çıkayım dedim. Herifin de çıkacağı tuttu. Öyle oldu. Yoksa alırdım diye düşünüyorum da. Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Güzel bir video oldu. Önceki videoda 3. olmuştuk. Bunda 2. olduk. Bir like patlamasına belki diğer videoda 1. olabiliriz. Ha. Umut.
Aynen öyle. Ben bir kişi aldım.
Aynen. Umut da ilk oyun olmasına rağmen bir kişi aldı arkadaşlar. Ona da bir like patlaması bekliyoruz. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve şu an ekranda çıkan diğer videoları da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Gelecek bölüm.